Ama önce Allah, daha sonra milletimizin takdiri Tolga Bey'e bu imkanı vermedi diyelim. Kendisiyle görüşüyoruz. Kendisinin de arzu ettiği, olmak istediği yerde olması için ben il başkanı olarak, arkadaşlarımız, vekillerimiz, milletvekili olarak herkes Tolga Bey'in yanında olacak.
Neresini istiyor?
Şehrimize en iyi nerede katkı sağlayacak da kendisi de nerede olmak istiyorsa biz de onun orada olmak istediği yerde
Nereye istiyor? Ha?
görev yapmasında çaba göstereceğiz.
Sorarız yani.
Arzu halindeyiz bu konuda. Kendisiyle de görüşüyoruz.
Nereye istiyor acaba?
Yani o tabii süreç şimdi
Elimiz ters.
Hani size söylemiş ya yani biz de yardımcı olalım.
şöyle, bu dönemden sonra milletvekilleri, bakanlar, evet, bakanlar yeni oturuyorlar yerlerine bu haftadan sonra.
Ankara ve Giresun'la alakalı değişik çalışmalar
Bu arada biz bir aksilik olmazsa çarşamba, perşembe, cuma günü belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, belki ilçe başkanlarımızla da kalabalık olur, gelebilirler bilmiyorum. Ankara'da olacağız.
Hı.
Şehrin bütün problemlerinin masaya yatırıldığı orada bir ziyaretlerimiz olacak. Belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, genel başkan yardımcımızla bakanlarımızı ziyaret edeceğiz. Hem grup halinde hareket edeceğiz, sorumluluklarımızı yerimize getirmeye çalışacağız. Hem de şehrin problemlerini tek tek çözmeye çalışacağız. Bir ziyaretlerimiz olacak. Bu süreç yeni başladığı için de Tolga Bey de orada biz elimizden geleni yapacağız yani.
Yani Ankara'da bir görev talebi mi var?
Önce bu konuda kendisi kararlı olması lazım.
olabilir.
Yani o kendi kararını verecek. Tabii istişarelerimiz devam ediyor. İmkanlar ölçüsünde mutlaka Tolga Bey'i şehre en iyi hizmet edecek yerde değerlendirmek için gayret göstereceğiz. Özellikle 4 milletvekilinin 4'ünü de alma gayreti, çabası içerisinde olduk. Yani bunun aksini söylemek mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi de, Milliyetçi Hareket Partisi de, İYİ Parti de veya diğer siyasi partilerin hepsi de aynı görüştelerdi, aynı arzudalardı. Ama halkın teveccühü Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekili, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de bizlerden de 2 milletvekili yönünde oldu. Buna saygı göstermek lazım.
Evet.
Seçim oldu, bitti, geçti. Ben biraz önceki konuşmamın başında belki eksik bırakmış olabilirim. Bana göre bu seçimin asıl galibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. %85'lerin üzerinde bir katılımla sandığa giden, seçim öncesinde her türlü provokasyona rağmen hiçbir olay yaşanmayan ne ilimizde, ilçelerimizde ve de ülkemizde tamamen kendi özgür iradesini sandığa yansıtan, belki de bütün dünyaya demokrasi veren, demokrasi dersi veren halkımız bu seçimin bana göre galibidir.
Ne oldu peki?
Hani biraz önce sordunuz yönlendirme falan, hani bu konularda, yani ben bunları
Bayraklar mı?
Biliyorum yani hiç kimsenin bir şekilde herhangi bir şeye yönlendirmesi söz konusu olması mümkün değil. Ama Cumhur İttifakı adı altında insanlar kendi değerlendirmelerini yapmışlar. Evet, bizden oraya, diğer partilerden de bizlere geçen oy kaymaları olmuş. Ama ne bizim ne de başkasının bu konuda kayırması ya da oy yönlendirmesi hem mümkün değil hem de söz konusu olmamıştır. Bunu gayet gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. İnsanlar tamamen kendi iradeleriyle <clears throat> bu kararı vermişlerdir. Vali Bey'le de ilgili bu ana kadar ben olumsuz hiçbir durumda karşılaşmadık. Beraber çözüm ortağı olarak girdiğimiz bütün projelerde gayet uyumlu çalışmalarımız oldu. Hiçbir problem içerisinde ben kalmadım şahsım olarak. Bizden önceki dönemde de bir problemle karşılaşıldığını <clears throat> düşünmüyorum. Vali Bey aynı zamanda başka bir platformda da beraber ortak çalışmamız var. Ben organize sanayiyle Bulancak'ta mesai veriyorum. Aynı zamanda yönetim kurulu başkanımız Vali Bey, oradaki gayretlerini ve mesailerini biliyorum. Çok uyumlu, çok güzel bir çalışmamız var. Başından beri valilerimizle gelen uyumlu bir çalışmamız var. Sayın Valimizle de bu dönemde de gayet uyumlu bir çalışmamız oldu. Şehrin temsiliyle ilgili
Vatandaşa soruyor musunuz hiç? Dışarıda siyasetçisin. Seninle hep mecbur uyum içinde çalışacak da düz vatandaşa soruyor musun Giresunlu'ya?
ya ben valimizi
Valiyi tanıyor musun? İsmi ne? Memnun musun diye soruyor musun?
şöyle ben Sayın Valimizi hani vatandaşın birebir bir şey demesiyle değer, tabii o tarafı da önemli.
Hı.
Ama bu şehirde çok sıkıntılı süreçler geçirdik.
Ha.
Afet sürecini geçirdik.
Vatandaşı kabul etmeyen valiye başarılı diyor.